Şimdi siz söylediniz, bunu anlatmam lazım.
Tabii ki hocam.
Ben beyin cerrahıyım. Beynin 1 milimetre küpünde, 1 milimetre küp, 1 milimetre.
Gösteremeyiz bile.
Bir kum tanesi. 4 kilometre otoban var.
Beynin, bir daha söyleyeyim hocam. Beynin.
Beynin 1 milimetre, yani bir kum tanesi kadar olan parçasında 4 kilometre otoban var.
Evet.
Tüm beyinde biz bunu kabaca yani 1200 mililitre, biz onu 10'la çarparsan, yani 4 ile çarparsan o kadar ne kadar çıkıyorsa otoban var ve bu otobanda hiç kaza olmuyor.
Eyvallah.
Bak, eğer biz sadece onu hayata uygulayabilseydik, hızda ne kadar biliyor musun? Yani şimdi burada trafik akıyor gidiyor. Beynimizdeki düşüncenin hızı, düşüncenin hızı. Düşüncenin hızı 2 milyon 800 bin kilometre bölü saniye.
Işığın kaç katı?
Ne ışığı? 300 bin,
Işık 2 milyon
Işık 360 bin.
hayır, 300 bin kilometre bölü
800 bin ve saniye.
300 bin.
saniyedir. O değil. Bu 2 milyon 800 bin kilometre bölü saniye.
İşte kıyas yaparsak yani çok çok üstünde bir şey.
Hiç kıyas kabul etmez. Peki yoğunluk ne kadar biliyor musun? Yani şimdi burada diğer işte %50, %70, %80 diyoruz. Bir nöronun, tek bir nöron, tek bir nöronun ki 100 milyar nöron var beyinde. 100 milyar. Asgari. 100 milyar. 1,5 trilyonda ona hizmet eden lojistik hücreler var. Bir nöronun saniyede yaptığı işlem, yani iş yükü. 10 üzeri 16 işlem bölü saniye. Yani ne demek bu? Onun önüne 16 tane sıfır koyuyorsun. Saniyede o kadar işlem yapıyor. Yani biz beyni hala anlamış değiliz. Biz diyoruz işte %2'sini falan koyuyor. Hiç kullanmıyoruz. Beyni hiç kullanmıyoruz. Ve her bir nöron da, her bir hücre de diğerinden farklı. İşi farklı. Yani özellikle gençlere buradan söylüyorum. Anne babalara söylüyorum. Zeki, çalışkan çocuklarınızı lütfen doktor, mühendis yapmayın. Temel bilimler, fizik, kimya, biyoloji, moleküler biyoloji, genetik, epigenetik alanlarına yönlendirin. Çünkü önümüzdeki 10 yıl mutlaka bunu çözen Nobel alacak. Bu bir. İki. Şimdi diyorlar, evet şimdi bu onun için söylüyorum.
Bizim gibi sıradan insanlara bakalım.
Şimdi alışkanlıklar. Diyorlar ya, bu medyatik olan şeylere lütfen inanmayın. Yok ceviz yiyin, yok şunu yiyin, yok bunu yiyin. Okuyun. Beyin dinlendikçe yorulur. Beyin dinlendikçe yorulur. Beyninizi dinlendirmeyin.
Yorun.
Yoruldukça dinlenir. Beyin yoruldukça dinlenir. Pozitif feedback. Yani okuyacaksın, yazacaksın, yeni insanı öğreneceksin, ezberleyeceksin, aktaracaksın.
Nasıl yorulur beyin?
The best learning with the teaching. Öğrendiğinde aktaracaksın. En iyi öğrenme öğretmektedir.
Şuydu, yanlış anlattım, yanlış ifade ettim. Şunu demek istiyorum. Siz okuyarak, dil öğrenerek beyninizi yorun diyorsunuz ama insan bazen oturuyor hocam tek başına. Kurmaya başlıyor, kaygılanıyor. Gereksiz düşünceler, şunlar bunlar. Bu da beyne zarar değil mi?
Değil efendim, bakın.
Öyle mi?
Değil. Yani <laughs> bakın, ben bundan 10 sene önce yazdığım kitap vardı. Beynin Şifresi. Orada beynin kapasitesinin 2,5 milyon gigabayt olduğunu yazdım. Ben yazdım. Sonra Beyin Tanrısal Parçacık diye bir kitap yazdım.
Evet,
Orada da yazdım. Şimdi son yazdığım kitapta diyorum ki beynin kapasitesi namütenahidir. Bu ne demek? Kainatta ne kadar atom varsa, kainatta. Kainat dediğim ne? 500 milyar ışık yılı çapında ve devamlı genişleyen saniyede 300 bin kilometre saniye. Yani 300 bin ne demektir ışık yılı? Işık yılı, bir ışık yılı yaklaşık 10 trilyon kilometredir. Saniyede o kadar genişleyen bir evrende ne kadar atom varsa o kadar bilgiyi beyin alır, gene boş kalır. Onun için beyni yoracaksınız. Beyni dinle, evdeki bütün